İzmir Cengiz Aytmatov Sosyal Bilimler Lisesi. iki bin sekiz yılında eğitim hayatına başlayan okulumuz, İzmir'in Urla ilçesinde doğa ile iç içe, zeytin, sakız, çam ağaçları arasında Ege'nin mavi sularının serinlettiği tek sosyal bilimler lisesidir.
Biz İzmir Cengiz Aytmatov Sosyal Bilimler Lisesi olarak bir aileyiz. Bu aileye dahil olmak bir ayrıcalıktır. Ve bu ailenin bir ferdi olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu gururu yaşamak isteyen bütün öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.
Bir ülkenin gelişmesinde fen bilimleri ne kadar önemliyse sosyal bilimler de o kadar önemlidir. Toplumsal konularda ve insan noktasında kendini geliştirmiş bireylerin öncelikli olarak bu okullarda eğitim alması gerektiğini düşünüyorum. Ülkenin geleceğine yön verecek birçok bireyin de yine bu okullardan yetişeceğine inanıyorum. Okulumuz eşit ağırlık temelli, Türkçe matematik ve sosyal alanda eğitim veren bir okuldur. Osmanlı Türkçesi ve sosyal bilim çalışmaları, öğrencilerimizin kendilerini akademik ve kültürel alanlarda geliştirebilmesi açısından bizi diğer okullardan farklı kılmaktadır. Okulumuzun öğrenim süresi bir yıllık hazırlık süreci ile birlikte beş yıldır. Hazırlık sınıfında İngilizce ve Almanca yabancı dil eğitimi verilmektedir. Her yıl birçok öğrencimiz yabancı dil eğitimi sayesinde öğrenci değişim programı ile Amerika ve Almanya gibi ülkelerde bir yıl eğitim görebilmektedir. Comenius Dil Asistanlığı Projesi kapsamında okulumuza her yıl yabancı öğretmenler gelmektedir. Öğrencilerimiz bu öğretmenlerle dil pratiği yapmakta ve yabancı kültürleri tanıma fırsatı bulmaktadırlar.
İdeallerimin sosyal bilimler üzerine kurulu olduğunun farkındayım, bu yüzden buradayım.
Eğitimin amacının geleceğe ve ideallerimize güçlü bir şekilde bağlanmak olduğuna inanıyorum ve benim geleceğim burası, o yüzden buradayım.
Kendimi daha iyi ifade edebileceğime inandığım için bu okulu tercih ettim.
Okulumuz vizyonu gereği sosyal bilim çalışmalarına önem vermektedir. Sosyal bilim alanlarında araştırmalar yapan öğrencilerimiz TÜBİTAK ve ulusal proje yarışmalarına katılmaktadır. Öğrencilerimizin sosyal bilim araştırmaları Heybe isimli Sosyal Bilimler dergimizde yayınlanmaktadır. Okulumuzda kulüpler öğrenciler tarafından kurulmakta ve yönetilmektedir. Ahşap yakma, akıl oyunları, münazara, gezi ve doğa, Atatürkçü gençlik, resim, tarih gibi kulüplerde öğrencilerimiz sosyal, sanatsal ve sportif alanlarda kendilerini geliştirmektedirler. Ayrıca ders saatleri dışında drama, tiyatro ve bağlama kurslarında öğrencilerimizin yetenekleri desteklenmektedir. Bu kulüplerde öğrencilerimiz ulusal ve uluslararası etkinliklere katılmaktadır.
Bir öğrenci kendini sosyal alanda yetenekli görüyorsa ilk tercihi Sosyal Bilimler Lisesi olmalıdır.
Öğrencilerimizin akademik, sosyal ve sportif alanlarda birçok dalda ödülleri bulunmaktadır. Okulumuz kurulduğu yıldan beri katıldığı TÜBİTAK Araştırma Proje Yarışmalarında ödül almıştır. Okulumuz mezun verdiği ilk yıl TÜBİTAK Araştırma Projeleri Yarışması'nda sosyoloji ve psikoloji alanlarında Türkiye birincisi olmuştur. Psikoloji alanındaki projemiz Türkiye'yi temsilen TÜBİTAK tarafından Uluslararası Intel I S E F yarışmasına Amerika'ya gönderilmiştir. Okulumuz iki yüz yirmi öğrenci kapasiteli yatılı bir eğitim kurumudur. Pansiyonumuz dört kişilik odalardan oluşmaktadır. Pansiyonumuzda televizyon salonumuz, sinema salonumuz, internet bağlantımız mevcuttur. iki yüz yetmiş derece deniz ve orman manzaralı kendi pansiyonumuz vardır. Türkiye'nin her bölgesinden okulumuzu tercih eden öğrencilerimiz sıcak bir aile ortamında eğitim görmektedirler.
Bu okulda olmak aşı olmak gibi bir şey. Acıtıyor ama yararlı.
Biz büyük bir aileyiz. İzmir Cengiz Aytmatov Sosyal Bilimler Lisesi ailesinin bir üyesi olmak isterseniz sizleri aramıza bekliyoruz. Gelecek sosyal bilimlerde ve siz bu geleceğin bir parçası olabilirsiniz.